Yeni bir savaştayız arkadaşlar. Az önce Denix finali çok iyi yaptı.
I'm so gonna win everything.
Haritayı değiştirdik. Şimdi şuradan bir arkadaşımız geldi. Aman aman aman.
Try some zombie by me.
Ölmeyelim. Erkenden ölmeyelim. Orası karışabilir. Ben şunu alıp çıkıyorum. Eyvah eyvah. Geliyor geliyor geliyor. Kaç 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 kaç.
Gotta get rid of that smell.
Çok da hızlı. İşimiz zor.
Can I oof?
Öldük öldük. Öldük. Kaçamadık. Çok hızlı o karakter. Biz kaçana kadar öldük. Hemen kalan arkadaşlarımızı izleyelim. Yani o savaşçıyı da istiyorum ama bir gün o savaşçıya da sahip olacağım. Gerçekten çok hızlı bir savaşçı. Beni öldüren arkadaşımız. Şu an onu izliyoruz. O BS66 da saldırıya geçti. Oradan BS66 öldürdü. Az önceki gibi BS66 ve Denix finalde kapışmışlardı. Bakalım bu sefer finale kim kalacak? Kalan savaşçı 5. King Pro orada Denix'e iyi saldırıyor. Çok avantajlı aslında ama bir darbede indirebilirdi, indirdi. Denix bu sefer finale kalamadı. Oo, Cenk oraya pusmuş. Şimdi çıktı. BS66'yı araya alabilirler. Ama orada King Pro'nun canı azmış. BS66 King Pro'nun üstüne üstüne gitti ama arada kalabilir. Çok kötü yerde. Bakalım ne olacak? King Pro mu? Cenk mi? BS66. Cenk arada kalabilir. Yeri çok kötü ve Cenk gitti. BS66 King Pro kim kazanacak? Artık yakın temas. Oo, King Pro'nun canı çok az. Uzaklaşması lazım. Buradan oyunu döndürebilir mi King Pro? Buradan oyun döner mi? Neredeyse kaybediyordu hesaplaşmayı. Yani canının sonuna gelmişti. Ama ölmedi. BS66 yine finale kaldı. Üst üste finale kaldı. İkisinin de canı biraz azaldı. Birisi ölecek. King Pro maçı çevirdi. Dezavantajlıydı. Neredeyse kaybedecekti ama pes etmedi, maçı çevirdi.